Evet arkadaşlar, her zamanki gibi girişimizi yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün bu saatlerde bize gelen kitabımın kutu açılımını yapacağım size. Tonguç'tan kitap almıştık. Şimdi açıyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Çok kolay çıktı. Ben bu kitabı ders çalışmama şey etki etsin diye kitap aldım. Tonguç'tan ama. Bunun içinde kitap olması lazım. Şimdi bunu da hemen açalım. Evet arkadaşlar, kitap burada. Bakın yanında kalem hediyesi var. Kalem göndermişler mikrodan. Bütün derslerin arkadaşlar bu. Kitabı açtım. Burada bütün dersler var. Çok güzel. Yani kitap çok güzel. Bütün derslerinde çalışması var. Hemen şuraya adımızı soyadımı yazayım. Evet arkadaşlar, yazdım. Burada kitap arkadaşlar yüz altmış yüz yetmiş sayfa falan. iki yüz doksan beş sayfaymış. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Ben Tonguç'tan yazılı ay pardon soru bankası aldım. Bunu inşallah güzel güzel sorular çözeceğim. Bay bay.